Evet, herkese hayırlı günler. Bugün e, değişik bir köftemiz var. Rosto köfte tarzında ıspanak dolgulu tepside rosto köfte. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, burada bir kilo kadar kıymamız var. E, yağsız kıymamız var. Bir adet çok ince doğradığımız orta boy soğanımız var. dört adet yumurtamız var. Orta boy yumurta yine. E, toplamda dört diş sarımsak kullanacağız. Bunun ikisi e, köftenin içerisine, ikisi de ıspanaklarla beraber. Bir su bardağı kadar burada galeta unumuz var. Bir paket krem peynirimiz var. Biz bunun yaklaşık iki yüz gramını kullanacağız. Bu toplamda üç yüz gram. Tabi tereyağımız var bu işlem için. Ee, baharat olarak tatlı toz biberimiz var. Karabiberimiz var. Tuzumuz var. Kekiğimiz var. Tabi dolgu ıspanak olacağı için burada bir bağ ıspanağımız var. Bunları yıkadık. Çok ince doğradık. Daha sonra tabi bu e, arakat olaraktan arakatın ve de toplamının üzerine rende kaşar ekleyeceğiz. Şimdi ıspanak dolgulu tepside rosto köftemizin yapımına geçelim. Ha tabi bu arada patatesimiz var. Bunu da içine ekleyeceğiz. Şu anda haşlanıyor. Birazdan haşlayacağız, soğutacağız. Ondan sonra bunu ezip içerisine ekleyeceğiz. Evet, öncelikle köfte malzemelerimizden başlıyoruz. Köftemizi yoğuracağız. dört tane yumurtamızı köftemizin içerisine kırıyoruz. Evet, şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Evet, yoğurma işlemimiz tamam. Şimdi baharatlarını ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı yine kekik ekliyoruz. Ve yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı tatlı toz biberimiz var. Tekrardan karıştırıyoruz. Kıymamız baharatlarla iç içe geçsin diye. Evet, baharatladığımız etimizin üzerine şimdi soğanlarımızı ilave ediyoruz.
Ve sarımsağın üzerine rendeleyeceğiz. Böyle sarımsağımızı içerisine rendeliyoruz ve tekrardan karıştırmaya devam edeceğiz. Baharatlar, sarımsak tamamen damak zevkine göre. Dileyen biraz daha fazla ekleyebilir. Dileyen biraz azaltabilir. Tamamen kim nasıl severse. Baharat kısmı her zaman damak zevkidir. Evet, şimdi bunu karıştırmaya yine devam ediyoruz. Evet, soğanlarımızı da ekledik. Karıştırdık. Tamamen yoğurduk. Tepsimiz, tabağımız küçük geleceği için değiştirdik. Değiştirme ihtiyacı hissettik. Şimdi patateslerimizi ilave ediyoruz. iki adet orta boy patates ve tekrardan yoğuruyoruz. Tamamen iç içe geçene kadar kıymamızla patatesimiz. Evet, kalan patatesimi de ilave ettim. Tamamen yoğurdum. Şimdi bir su bardağı dolusu galeta unumu ilave ediyorum ve tekrardan yoğurma işlemine geçiyorum. Bunları tek tek yapmamın sebebi kıymayla daha iyi karışması için. Öyle uzun uzun yoğurmaya da gerek kalmıyor bu esnada. Evet, köftemiz hazır. Şimdi bunu böyle ortadan ikiye bölelim. Yarısı alt tabakası, yarısı üst tabakası. Orta sırada ıspanaklı harcımız gelecek. Evet, köftelerimiz dinlene dursun. Biz burada şimdi ıspanaklarımızı hazırlayacağız ara kat olarak. Öncelikle tereyağımızı tavamıza alacağız. Eridikten sonra sarımsak ilave edeceğiz. Bir tık böyle kavurduktan sonra sarımsağı ıspanaklarımızı ekleyeceğiz. Tamamen suyunu salıp çekinceye kadar güzelce kavuracağız ıspanaklarımızı. Evet, şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı tavamıza aldık. Şimdi erimeye bırakıyoruz. Evet, şimdi sarımsağımızı yağımızın içerisine rendeliyoruz. Evet, sarımsağımızı rendeledik. Hafiften kavuruyoruz ve üzerine ıspanağımızı ilave edeceğiz. Evet, şimdi ilave edebiliriz.
Ağır ağır ilave edelim ki tavamızdan dökülmesin. Evet, kalanını da ilave ediyoruz. Ve suyunu salıp çekinceye kadar, ıspanaklarımız tamamen sönünceye kadar kavurmaya devam ediyoruz. Evet, ıspanaklarımız kavruldu. Şimdi baharatlarını ilave ediyoruz. Tuz, şöyle bir çay kaşığı kadar. Yine burada tatlı kırmızı toz biberim var. Şöyle yarım çay kaşığı kadar. Karabiberiniz acı değilse bir çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Benim çok acı olduğu için ben şöyle yarım çay kaşığı ilave edeceğim. Ve karıştırıyoruz. Daha sonra kenara alıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Tamamen soğuyunca içerisine iki yüz gram kadar krem peynir ilave edeceğiz. Veya ne deniyor ona? Labne peynir. Evet, ıspanağımız daha hızlı soğusun diye böyle bir kasemize aldık. Geniş geniş böyle açtık ve soğuttuk. Şimdi içerisine böyle iki yüz gram kadar labnemizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz hepsini birbirine geçecek şekilde. Evet, hazırladığımız köftemizin yarısını alıyoruz. Borcamımızın alt katına böyle güzelce her tarafına eşit şekilde yayıyoruz. Evet. Şimdi ara kat olarak ıspanaklı harcımızı üzerine her tarafına gelecek şekilde eşit şekilde dağıtıyoruz. Evet, böyle her tarafına eşit şekilde yaydıktan sonra üzerine kaşar peynir yine ara kat olarak serpiştiriyoruz. Her tarafını kapatacak şekilde böyle eşit şekilde kaşar peynirimizi serpiştiriyoruz. Ve şimdi bunun üzerine Köftelerimizle kapatıyoruz. Böyle bu şekilde her tarafına gelecek şekilde kapatıyoruz. Evet, böyle bu şekilde rahat bir şekilde köftenizi kapatabilirsiniz. Şimdi üzerine tekrardan rende kaşar serpiştirip iki yüz derece önceden ısıttığımız fırına göndereceğiz. Fırından fırına tabi pişirme süresi her zaman değişebilir. Yaklaşık otuz ila kırk beş dakika arası yerine göre pişmeye bırakacağız. Evet, yemeğimiz bu şekilde hazır. Şimdi bunu önceden ısıttığımız iki yüz derece fırına gönderiyoruz. Ve harika bir lezzet ortaya çıkaracağız inşallah.
Evet arkadaşlar, benim yemeğim hazır. Tepside ıspanak dolgulu rosto köfte. Köfteye bambaşka bir boyut kazandırdık. Çok bereketli bir köfte oldu. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Dua eder, dua bekleriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. Herkesi kanalımıza bekleriz.